Kitap ve dergi isimleri. Bunlar da çocuklar özel isimdir. Ee, örneklere bakalım. Bilim Çocuk Dergisi. Bakın derginin adı Bilim Çocuk olduğu için bilim ve çocuğun ilk harfleri büyük yazılmış çocuklar. Çünkü derginin artık bir adı var. Ee, şöyle düşünün. Bir sürü dergi vardır ama bu derginin adı Bilim Çocuk'tur. Aynı bir sürü insan vardır ama her insanın bir adı olunca nasıl özel, özel isim oluyorsa bu da bu şekilde bir sürü dergi vardır ama ismi olan dergiler artık özel isim oluyor. Bakın Bilim Çocuk, sonra Küçük Prens kitabı, bir sürü kitaplar var. E, kitap dediğimiz zaman ya da hikaye dediğimiz zaman ya da bir masal dediğimiz zaman bu özel isim değildir tabii ki de. Ama biz o kitabın adını söylediğimiz zaman artık o özel isim olur. Küçük Prens dediğimiz zaman artık diğer kitapları kastetmiyoruz. Sadece bir kitabı kastediyoruz. O da Küçük Prens. O yüzden artık bu özel isim oluyor. Ya da Rafadan Tayfa Su Hayattır kitabı. Bunu söylediğimiz zaman aklımıza direkt Rafadan Tayfa Su Hayattır kitabı gelir. Ya da sadece ona bakarız. Sadece onu okuruz. Artık aklımıza diğer kitaplar gelmez ya da başka kitapları açıp bakmayız. Bu kitabı söyleyince sadece bir tek bu kitabı görürüz. Buna bakarız. O yüzden artık bu da bir özel isim oluyor. Başka kitapları kastetmiyoruz. Sadece bir kitabı kastediyoruz. Evet çocuklar, şimdi de cins isimlere geçelim. Cins isimlerin diğer adı tür isimdir. Yani cins ad ya da tür ad ya da cins isim, tür isim diye karşınıza çıkabilir. Nedir cins isim? Aynı türden varlıkları anlatan adlara denir çocuklar. Yani az önce bahsettim aslında. İnsan. İnsan bir cins isimdir. Bir sürü insan vardır çünkü dünyada, değil mi? Ya da bir köpek ya da kedi dediğimiz zaman bunların hiçbiri özel değildir. İsimleri olduğu zaman özel oluyor. Bunların hiçbiri şu anda özel değildir. Çünkü bir sürü köpek, bir sürü kedi, kuş, e, inek, at, bir sürü hayvan vardır ve e, bir sürü köpek, kedi vardır. Hiçbiri özel değildir şu anda. Masa, kalem, sıra, defter, kitap, at, sandalye, bunların hiçbiri şu anda özel isim değil. Hepsi cins isimdir. Çünkü bunlardan bir sürü vardır. Bunların sandalye dediğimiz zaman bir sürü sandalye aklımıza gelir. Çeşit çeşit sandalyeler gelir. Ama bu sandalyenin bir adı olursa işte o zaman özel olur. Ama şu anda hepsi cins isim. Ee, bu cins isimleri çocuklar küçük harfle yazıyoruz. Unutmayalım. Ama şöyle bir durum var. E, tabii ki de cümlenin başına denk gelirse büyük harfle yazarız. Çünkü biliyorsunuz ki cümlenin başındaki ilk harf her zaman büyük harfle yazılır. Cümlenin başındaki kelimenin ilk harfi her zaman büyük yazılır. Buna dikkat edin çocuklar. Cins isim olsa bile büyük harfle yazacağız. Çünkü cümle başı her zaman büyük olur. Örnek verelim.
Kediler ip yumağıyla oynamayı çok sever. Şimdi kedi cümlenin başına geldiği için cümlenin ilk harfi büyük olacağı için bakın büyük harfle yazdım. Ama kedi e, normalde özel isim değildir, cins isimdir. Bakın eğer cümlenin ortasında olursa evimizde beslemek için bir kedi aldık. Bakın kedi küçük harfle yazdım. Büyük harfle yazmadım çünkü bir sürü kedi var. Ama kedimin adı Minnoş ya da Minnoş adında bir kedi aldım ya da Boncuk adında bir kedi aldım deseydik o zaman Boncuk'un B'sini ya da Minnoş'un M'sini büyük yapacaktık, büyük yazacaktık. Ama kediyi her zaman küçük yazıyoruz çünkü bir sürü kedi vardır. Bununla ilgili ödevler verdim. Onları yaparken eminim ki daha iyi anlayacaksınız. Çok basit bir konudur ama dikkatli olun. Ve tekrar söylüyorum, büyük e, özel isimleri büyük harfle yazmayı hiçbir zaman unutmayın çocuklar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.